DÜZCE'DE BU YIL DA Valiliğin koordinasyonunda İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Sağlık Sokağı kuruldu. Anıtpark Meydanı'nda kurulan standlarda tansiyon, kan şekeri, nefes ve vücut kitle indeksi ölçümü gerçekleştirildi. Ayrıca obezite, fiziksel aktivite, hastalıklarda beslenme, diyabet, hipertansiyon, kalp sağlığı, aile hekimliği sistemi, bağımlılıkla mücadele, bulaşıcı hastalıklar, sigarayı bırakma, kanser taramaları ve organ bağışı konularında vatandaşlara bilgi verildi.
Kanınızda şu an yüksek miktarda karbon monoksit zehri dolaşıyor. Bu onu gösteriyor.
Sivil toplum örgütleri de etkinlikte yerini aldı. Yeşilay, Kızılay ve Yeryüzü doktorları tarafından Düzcelilere hizmet alanları hakkında bilgi aktarıldı. Vatandaşların ilgi gösterdiği etkinliğe katılarak standları gezen Düzce Valisi Selçuk Aslan'a İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz da eşlik etti. Etkinlik hakkında basına açıklamalarda bulunan Vali Aslan şöyle konuştu.
Valiliğimiz himayesinde Düzce İl Sağlık Müdürlüğümüzce vatandaşlarımıza sunmuş olduğumuz sağlık hizmetlerinin tanıtımı, farkındalığı artırmak amacıyla Sağlık Sokağı etkinliğimizi Düzce Anıtpark'ta icra ediyoruz. Burada neler var? Sağlık Bakanlığımız tarafından vatandaşlarımıza sunulan her türlü önleyici sağlık hizmetine dönük tanıtım faaliyetlerimiz var. İl Sağlık Müdürlüğümüze bağlı birimlerimizin yanında Yeşilay gibi, Kızılay gibi, Yeryüzü Doktorları gibi paydaş diyebileceğimiz sivil toplum kuruluşlarımız da burada kendi yürütmekte oldukları faaliyeti tanıtmak amacıyla standlarını açmış durumda. Türkiye olarak önleyici sağlık çalışmalarında hakikaten çığır açan uygulamalarımız söz konusu. Hepimizin malumları olduğu üzere bir hastalığa yakalandıktan sonra tedavi süreçleri insanlar açısından sancılı, insanların yaşam konforunu azaltıcı, aynı zamanda zaman zaman da insanların bütçesini de zorlayacak durumda. Burada en avantajlı yöntem hastalığa hiç yakalanmamak ya da başlangıç seviyesinde yakalanarak daha kolay bir şekilde vücut dinamiğini harekete geçirerek tedavi olma imkanlarını araştırmak. Bu noktada İl Sağlık Müdürlüğümüzün tüm şubeleri bugün burada sunmuş oldukları önleyici sağlık hizmetleri, tarama faaliyetleri, vatandaşlarımıza dönük olası karşı karşıya kalabilecekleri riskleri tanıtmaları, kendi kendilerine başlarına gelebilecek bir sağlık sorununda ön tanıyı kendilerine koyabilecekleri bilgi, beceri ve tecrübeleri vatandaşlarımızla paylaşmaktalar. Sağlık Bakanlığımızın güncel politikaları, Düzce'mize sunmuş olduğu ekipman imkanlarını da bu vesile Sağlık Sokağı faaliyetimizde tanıtmak gibi de muradımız var.